Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Tat Gıda ile birlikte devam edelim. Tat Gıda şirketimiz tarafında geçen 15-20 gün önce de bir yayın birlikte hazırlamıştık ve yaşanan çöküş yönlü eğilim sonrasındaki süreçte artık burasının 2022 yılından gelen bakın kanal bölgesi olduğundan bahsetmiştik. 10 lira. Artık fiyatlamalar belli sevgili dostlar. Bitti artık yani 10 lira 11 lira aralığı bu kadar. Yani bu şirket 2022 yılından bu yana döndü. En baştaki fiyatlarına bak kaç gün oldu ben size söyleyeyim. 1050 gün oldu. 1050 gün önceki fiyatlarında şu anda seyretmeye devam ediyor. Tam 1050 günlük bir destek aynı zamanda bir taraftan baktığınızda burası. Yani evet hem 1050 günlük bir süreçte şirket o kadar geri çekildi. Bak siz düşünün 1050 gün önce de bu şirket 10-11 aralığındaydı. Bugün de hala bu fiyatlarda gezinme çabasında. 2, burada aynı zamanda 1050 günden beri hiç altına kırmadığı bir destek var. Siz düşünün burasının ne kadar önemli bir kanal olduğunu. Burası kritik bir bölge artık. Şirket 28 lira 70 kuruştan beri düşmeye devam ediyor. Yaklaşık olarak zirveden değer kaybı %62'ye ulaştı. 675 günden beri bir şirket durmadan düşer mi? Düşüyor işte karşınızdaki şirket zirvesinden %62 düştü. 675 günden beri durmadan düşüyor. Daha hiç tepki bile doğru düzgün yapmadan geri çekilmeye devam ediyor. İşte karşınızda 2022 yılından gelen kanal bölgesine kadar geri çekilmiş 28.70'lerden 11'lere kadar inmiş bir Tat Gıda var. Şimdi biz de yatırımcılar sorduğu zaman hani bu şirketin talep bölgesi neresi, çöküşünün durma noktası neresi diye sorduğu zaman ana referans fiyat olarak burasını söylüyoruz. Yani şu kanal 10-11 aralığı bak 10-11 dönüş, 10-11 dönüş ve yine 10-11 bu kadar. Başka fiyatlama yok ki sevgili dostlar. Şirket zaten %62 değer kaybı yaşamış. 675 günden beri düşüyor. 29 liradan beri bu fiyata kadar gelmiş. O yüzden burasını hala kritik bir nokta olarak kabul etmeye devam ediyoruz. 10 lira 11 lira bölge aralığı 10-11 fiyatlaması. Fiyat bu.
Hep beraber takip edeceğimiz olay bu şekilde olacak. 10-11 lira. Bu noktanın altında kapanışlar gelmediği müddetçe bekleyecek. Yaklaşık son 3 aydan beri yaptığı gibi. Düşüyor 11'e, dönüyor oradan. Düşüyor 1800'lere kadar, dönüyor oradan. Düşüyor 1700'e, dönüyor farkındaysanız oradan. Ve 11'in üstü kapatmakla mücadele ediyor son 3 aydan beri. İşte bunun gibi. Yani bundan sonraki süreçte bir kendine bir gıda sektörü. Gıda sektörüne alımla gelmiyor. Sektör de kötü. Yani bu Tat Gıda'ya özel bir görüntü de değil. Yani gıda şirketlerine bak, analiz ediyoruz. Hepsine bakın. Hepsinde durum aynı. Sektör gitmiyor, şirketler gitmiyor, endeks gitmiyor, piyasa belli, tahtalar, yan tahtalar zaten gitmiyor, alım gelmiyor. Böyle bir süreç. O yüzden o da beklemeye devam ediyor. Hiç olmazsa bekliyor. 10-11 bandı hala kırılmış değil. 10-11 rakamı kırılmadığı müddetçe de bakın daha önce de çöken, düşen Tat Gıda şirketinde yine telafilerin, olası toparlanmaların gelmesi durumunda, gıda sektörüne alımların gelmesi durumunda beklemeye devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Birinci kritik kademesi nedir? Ha derseniz ki olası bir toparlanma geldiği zaman 10 lira 11 lira rakamının üstünde sonuç itibariyle hala kanaldan çıkmış değil, hala kritik fiyatının üzerinde ne yapar diye soruyorsanız eğer 12.70-13 aralığı hedefidir. Oralara kadar şirket ilerleyebilir ama baktın gördün ileride 13'lere kırıyor, o zaman dersin ki değişim başlıyor. Şirket 14-14.30'a doğru gider. Onu kırdığında pozitife döner. Haberiniz olsun. Hedefleri de bunlar olacak. Önümüzdeki dönemde Tat Gıda'nın bilginize. Uzun vadeli kritik marjinal bölgesine iyice yaklaştığı 10-11 referansının asla altına inmemesi gerektiğini, bu fiyatların üstünde istikrarlı ve kalıcı kalması gerektiğini ifade ediyoruz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.